Dur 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 dur.
Eylül ba- Aa, gördün mü Eylül? Oo, iyi oldu sana. Oho, çok iyi oldu sana. Ya arkadaşlar, Eylül sen bugün özellikle mi yakalanıyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber ay, <laughs> bugün sizlerle beraber Ice Scream'in üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Wow, üçüncü bölüm arkadaşlar. Yeni bir bölüm mü bu? Yeni mi çıktı üçüncü bölümü?
Evet, yeni bir e, şey çıktı arkadaşlar. Ice Scream üç çıktı. Onu oynayacağız.
Korkunç mudur acaba Eylül? Ya da şöyle sorayım.
Yani korkunçtur.
Ya da şöyle sorayım. Burada da yine şişman çocuk mu var? Bir tane böyle dondurma almak istiyor.
Evet, şimdi arkadaşlar e, başlatacağım. İlk önce bir hikayeyle başlıyor. Tabii bir dakika.
Hikaye mi? Hikayesi ne acaba?
Tamam. İlk önce bir hikaye anlatarak başlıyor arkadaşlar. Evet.
Evet, hikaye başladı. Bir gazete parçası bu herhalde. Yine o şişman
Evet, Ocağın bin dokuz yüz seksen üçü.
ocağın bin dokuz
Hayır, bin dokuz yüz seksen üç Ocak.
Tamam. bin dokuz yüz seksen üç yılında geçen bir olaymış.
Ee, bir iki tane çocuk işte var arkadaşlar.
Ne?
Bunlar şey yapmış. E, kaybolmuş. Ondan bahsetti.
Ha, evet.
Bu arada arkadaşlar hep buradan çıkıyorduk hatırlarsanız.
Evet, bu oda şu pencereyi açıp çıkıyorduk.
Evet, hep pencereden çıkıyorduk. Artık pencere değil, kapıdan çıkıyoruz.
Wow, iyi kapılar var.
Evet, evimizin için dolaşalım.
Güzel.
Burası açılmıyor.
Tamam. Şimdi bir şey söyle. İki tane çocuk var dedin kaybolan. Biz bu çocukları mı bulacağız? İki çocuk mu bulacağız?
Bekle dur. Onu da şey yapacağım.
İyi peki. Bekleyelim arkadaşlar. <laughs> iki, iki çocuk kaybolmuş ama.
Evet, aşağı iniyoruz.
Ev de bayağı büyükmüş yine. Her zamanki gibi diğer oyunlardaki gibi bu ev de büyükmüş.
Şimdi açılmayan odaları var arkadaşlar.
Aa, e, ne yapacağız?
Evet.
Anahtar mı bulacağız?
Yok yok.
Ne yapacağız?
Şimdi burası şey, mutfak.
Mutfak. Evet.
Bakın şu var.
Kipler.
Oo, kendi şeyimizi yazabiliyoruz oraya.
Ne, ne yazı? Ha, kendi ismimizi yazalım.
Yazalım mı?
Evet, dolabın üzerine Eylül, senin ismini yazalım. Eylül'ün dolabı arkadaşlar. Eylül'ün buzdolabı. Ee, Eylül'den Eylül'den izinsiz kimse bu dolaptan bir şey alamaz.
Aa, ama lal yazmadı. Neyse boşver.
<laughs>
Evet, neyse. Şimdi şuradan anahtarı alıyoruz.
Aa, anahtar da parlak bir şeymiş.
Aa, bir dakika. Heh, aldım. İki saat alamadım.
Aldık bu oda, oda açılmayan odanın anahtarı.
Şimdi şuradan açıyoruz ve şey yapıyoruz.
Evet.
İzliyoruz arkadaşlar.
Ne izleyeceğiz burada? He, dondurmacı araladık. Gizli bakıyoruz değil mi şu anda?
Hı hı.
Gizli gizli bakıyoruz arkadaşlar. Bu kim? Bu biz miyiz?
Arkadaşlar şimdi hayır, bu biz değiliz. Bu gözlüklü çocuk.
Oo. Oh.
Bu Liz'den hoşlanıyor. Hey sen diyor. Ee, ne istiyorsun küçük tatlı çocuk diyor. <laughs> ee, Liz, Liz'in sende olduğunu biliyorum diyor falan böyle.
<laughs> Bu Liz kim oluyor Eylül? Liz denen kız mı?
Liz diye bir kız. Aha. Onu çok seviyor galiba. Kız galiba. Evet.
Aa, aşık ona herhalde arkadaşlar.
Senin bu pis vanını mahvedeceğim falan diyor. Ondan sonra senin beynini şey yapacağım, kızartacağım bir şeyler diyor işte.
O da gülüyor değil mi? <laughs> Falan yapıyor o da.
Evet. Neyden bahsediyorsun diyor.
<laughs>
Gerçekten bilmiyorum yapıyor falan.
Evet, şu, şu anda ona ateş mi ediyor? Ne yapıyor? Aa, aa, ay onu da yakaladı.
Evet. <laughs> Seni salak çocuk diyor.
Ah, aa, onu da yakaladı.
Evet.
Evet, gerçekten salakmış. O kadar yaklaşılır mı?
Benim kullanmam için diyor yeterince şişman değilsin diyor.
Wow, demek ki bu çocuklarda bir özellik arıyor. Şişman olacaklar.
Şimdi ne yapacak? O, o kadar şeyi arkadaşlar birden soktu.
Ağzına soktu onu. Boğazına. Oh.
Ne olacak şimdi çocuğa anne sence?
Şişmanlayacak. Öyle mi?
Hı hı.
Bir dondurma da mı şişmanlayacak?
Evet.
Ondan, aa, ne oluyor çocuğa?
<laughs> Çok tatlı bir dondurma diyor. Evet.
Hoşuna mı gitti dondurma?
Aynen.
<laughs> Vay, şişmanlıyor arkadaşlar, bakar mısınız? Aa, gerçekten kocaman bir göbek.
Bana ne oluyor bu da ne diyor.
Kocaman bir göbek.
<laughs> Merhaba şişko çocuk diyor.
Ay, karşısına çıktı. Şimdi onu yakalayacak mı?
Hani şişko bir şey yani böyle.
Evet, evet, evet. Şimdi onu yakalayacak o zaman. Kaç. Donduracak. Onu dondur.
Hayır hayır biz değiliz o, o yüzden sorun yok.
Ama onu yakaladı o zaman, değil mi?
Evet.
Onu yakaladı değil mi Eylül?
Ee, Mike'a yardım etmelisin. İlk önce bir yere saklan diyor.
Evet, şimdi biz e, o çocuğun adı Mike'mış. Biz o çocuğa yardım edeceğiz. Onu yakaladı, dondurdu, bir şeyler yaptı.
Evet.
Ve onu kafese koymuş. Evet arkadaşlar.
Henüz şarkı söylüyor bu. <laughs>
Kafese koymuş onu. Yine kafes. Kilitlidir büyük ihtimalle. Biz bakalım yakalanmadan kurtarabilecek miyiz? Wow, bir şey düştü. Bu harita herhalde.
Evet. Haritasını hep düşürüyor arkadaşlar bu da.
Aynen.
Yani bu biraz
Haritaya bakıp e, nereye gittiğini bulacağız.
aynen.
Evet, şimdi biz buradan bakıyoruz.
Banal. Çok banal.
Hop ve gidip haritaya alıyoruz.
<laughs> Ay, ilk önce bunu alacağız.
Bizi görmesin Eylül. Bu ne Eylül? Aa, bu bizim silahımız.
Bunlar şuraya.
Kapı şey mi? E, kilide mi vuruyoruz? Wow, açtık.
Yeah.
Süpersin Eylül ya. Bunu da alalım hemen. Hızlı ama Eylül yakalanabiliriz. Arkadaşlar dondurmacı herhalde.
Ay geliyor.
Aa! <laughs> Eylül kaç, gördü mü bizi? Bizim yan... Ha, kaçıyoruz değil mi? Yanımızdan geçti de görmedi sandım.
Bibili babili.
Kaç kaç, içine mi giriyoruz? Ay, çabuk kapat kapıyı. Gelince var ya çok fena oluyor ya. Aa, biz bunun...
Evet. Şimdi ilk buraya gidelim.
Tamam.
Neresi olduğunu bilmiyorum.
Biz bunun bir bölümünü oynamıştık arkadaşlar.
Evet.
Birinci bölümdü değil mi? Ama e, onu yine devam edeceğiz.
Devam ettireceğiz arkadaşlar.
Evet evet, onu da devam ettireceğiz. Bu bölüm biz de çok merak ettiğimiz için, üçüncü bölüm yeni çıkmış. Çok merak ettiğimiz için bir an önce oynamak istedik.
Çok da yeni çıkmadı ama olsun. Yani biz oynamamıştık.
Evet.
Metro istasyonuna geldik.
Şimdi metro istasyonundayız ve arabanın içindeyiz. Biz de çocuk da burada baygın bir durumda mı değil mi? Kendinden geçmiş baygın.
Evet.
Evet, bayağı bir kötü durumda şu anda. Biz onu nasıl kurtaracağız?
Oh, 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 oh.
Zavallı çocuk. Oo, bayağı da karanlık yerlerdeyiz. Yani burada e,
Şimdi nereye gideceğiz biliyor musun?
orada mı Eylül?
Allah.
Orada mı?
Aa geliyor, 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 geliyor.
Geliyor mu? Kaçalım. Arkadaşlar geliyor, bizi göre görürse bizi de yakalayıp hapseder bir yere.
Geliyor. Ay.
Eylül arabanın arkasına, ön tarafına doğru ka- kaçsak mı?
Anne şuraya gireceğim.
Kilitleyelim kendimizi. Tamam. Bekliyoruz.
Dur ben şuraya bir geçeyim şu.
Evet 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 bizi görmesin. O da çünkü gelebilir. Bakalım. Bakalım geliyor mu? Arkadaşlar gizli gizli bakalım. Eylül açma sakın. Yanlışlıkla açarsan var ya zınk diye karşımıza çıkar.
Açayım mı?
Açma açma. Yok herhalde, gelmiyor herhalde.
O zaman devam edelim arkadaşlar. Gelmiyor büyük ihtimalle. Görmüyoruz çünkü görünürde yok.
Gelmiyor. Bu arada ben böyle oynuyorum arkadaşlar, anneme göstermiyorum.
Evet, ben böyle artık zorlanıyorum. Eylül telefonu saklıyor. Telefondan oynuyoruz şu anda.
Hmm. Ya git oradan, benim oraya.
Nerede, ben şu anda görmüyorum onu ya.
Benim oraya gitmem gerek.
Eylül nerede?
Ah, Allah geliyor geliyor geliyor.
Gerçekten göremedim arkadaş. Sen nasıl görüyorsun ya? Ben görmüyorum ki onu.
Sen göremiyorsun anne.
Ben göremiyorum ya.
Bir gözlükçüye git bence.
Aa, nasıl gördün?
Bu ne?
Gerçekten görmedim ama. Bu ne? Elini çeker misin?
Ee,
Bu ne? Ne bu?
e, Mike'ı özgür bırakmak için bir tane e, anahtara ihtiyacımız varmış.
Yani kilitledi onu çünkü oraya. O anahtarla orayı açmamız gerekecek ama anahtarı nereden bulacağız Eylül?
Ay dur.
Çok zor.
Bilmiyorum.
Evet. Orası, o diğer kapı açılıyor mu Eylül?
Ya anne ya.
Orada mı? Yok. Evet yok. Ama oralarda geziyor tabii. Biz aşağı indiğimiz zaman hemen oralarda. Ee, diğer taraftan gitsek Eylül belki oraya çıkacak başka şeyler vardır. Kapılar ya da.
Diğer taraf yok ki.
Evet gördüm gördüm arkadaşlar. Bir alt katta bakın hemen orada. Ben de gördüm. Az önce görememiştim. Aa, nereye gideceğiz ki biz buradan?
Dur. Ben şuradan inip şuraya gideceğim.
Hmm, tam o, oradan hemen insene hızlıca. Arkası dönükken inebiliriz değil mi arkadaşlar? Bak bak arkası dönükken atlamayacaksın herhalde. Merdivenden insene.
Dur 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 dur. O gitsin mi?
Ha evet. Eylül'den yine kıvrak stratejik hareketler arkadaşlar. İzliyorsunuz. Siz de böyle oynayın bu oyunu.
Ama arkadaşlar
Döndü. Dönüyor mu? Ne yapıyor ya?
o da benim gitmek istediğim yere mi gidiyor?
Orada dönüyor. Tur atıyor. Tam bir dönme turu atıyor böyle.
Sıkıştı mı acaba oraya?
Ya da sıkıştı gibi bir şey.
Evet galiba sıkıştı. Gideyim mi?
Vagonlar var orada, sıkıştı gibi ama her an oradan kurtulabilir. Eylül dikkat et. Eylül, Eylül dikkat et. Bizi görürse.
Aha.
Kurtuldu mu? Kurtuldu. Evet, Eylül gördü bizi işte, sıkışmamış yani arkadaşlar. Sıkıştı sandık ama yine aynı yere mi çıktık bu arada? Aynı yerde miyiz?
Evet.
Bravo Eylül ya, gösterdin kendini orada. Yani sen onu sıkıştı.
Eee ne yapayım ne yapayım?
Keşke beklemeseydin orada.
Sıkıştı sandım ama.
Ama beklemeseydin var ya kesin oradan kurtulmuştuk ya.
Sıkıştı sandım ama. Tamam tamam tamam.
Çok iyi olacaktı. Tüh.
Arkadaş.
Gelebilir, buraya gelebilir. Dikkat et. Dikkat et.
Gelir zaten.
Açma hemen, açma ya. Şimdi çıkacak karşımıza ya. Ay orada orada orada. Bak tam giderken gördüm.
Gördüm gördüm ben de.
Gördün değil mi? Tam giderken gördüm. Dikkat et, çok dikkat et. Karşımıza çıkacak. Geri döner o. U dönüşleri var çünkü arkadaşlar bunun. Evet çok yavaş.
Ondan önce acaba koşup gitsem mi?
Ses yapmayalım. Hayır gidemezsin. Yakalar orada ama ses yapma bak, e, hemen arkasını dönüyor ve çok hızlı hareket ediyor.
Bunlar ne bakalım?
Çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar. O yüzden kaçamıyoruz da.
Ha.
Yani saklandığımız yere bile hemen gelebiliyor.
Dur.
Bizi yakalayabiliyor o yüzden. Evet ne bakıyoruz şu anda? İpuçlarına mı bakıyoruz? Ya da kullanabileceğimiz şeyler var mı diye bakıyoruz.
Evet.
Var mı?
Bakayım. Dur bekle.
Bir şişman çocuk var. O ilk bölümdeki çocuk. Mike'tı. Yakaladığı çocuğun adı Mike arkadaşlar.
Şu an
Onu şişmanlattı. Dondurma yedirdi ona ve zayıf çocuk birden şişmanladı.
diyor.
Parmakları tombul tombul oldu. Siz de gördünüz. Kocaman bir göbeği oldu.
Tamam neyse.
Evet Eylül'cüm orada. Yine aşağıda bak aynı aynısını yapalım.
Anne gireyim mi?
Hayır gitme gitme gitme.
Bence gitmeyelim, dönecek çünkü bak. Çok sinsi sinsi yürüyor, çok çok yavaş yavaş yürüyor. Oradan mı geçeceğiz? Oradan mı geçmemiz gerekiyordu? Saklanıyoruz.
Hayır hayır.
Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Görürse bizi mahveder.
Gördü mü acaba?
Görürse bizi dondurur. Üfler bizi dondurur.
Burası açılıyor mu? Vallahi açılıyor.
Aa, vagon açılı, biz trenin içindeyiz değil mi Eylül? Tren.
Allah Allah orada.
Aa Eylül dikkat et. O da diğer kapı. Ay, oradan girecek. Eylül gördü bizi, gördü arkadaşlar. Nereye kaçacağız? Oradan çıkacak, dikkat et. Ya gideceğimiz yere gidelim artık ya. İşte şu kaçarken git nereye gideceksen. Ay arkamızda herhalde. Arkada açılmıyor. Açılmadı, açılmadı, açılmadı. Geliyor mu?
Gelme.
Ge- gelmiyor.
Acaba bu tarafa gidiliyor mu?
Çok karanlık ya. Gidilse bile hiçbir şey göremeyeceğiz Eylül. Bak gördü galiba bizi.
Ben şuraya böyle saklan.
Görmüyor. Karanlık olduğu için bizi görmüyor. Şu anda bizim bulunduğumuz yer kapkaranlık. Ne oldu?
Bizi görmüyor.
Bizi görmüyor. Evet, karanlıktayız çünkü biz. Görmüyor.
Ya görüyor mu acaba?
Şaşır. Hayır. Görüyor mu? Geliyor mu bize doğru? Görmüyor Eylül, görmüyor.
Bu tarafa doğru gidiyor ama gidiyor mu? Ha bir dakika bir dakika.
Bakayım. Bakayım nereye gidiyor?
Bir dakika şurayı aç diyor acaba şey mi?
Nereye gidiyor? Ay gelecek. Geliyor geliyor. Gördü gördü. Eylül gördü. Arkadaşlar <laughs> gördü bizi. Eylül kaçmıyor. Hala direniyor. Eylül kaçsana. Karanlıkta da görüyormuş arkadaşlar. Yanılmışız. Gördü bizi. Evet.
Ben şuraya...
Bizim ne yapmamız gerekiyor?
Allah bu ne?
Biraz anlatır mısın Eylül bu arada? Bu ne? Bu ne ya? Parlak anahtar herhalde.
Ay yakalandık.
Aa, yakalandık arkadaşlar. Beklersen o kadar yakalanırız tabii ki de ya.
Ya.
Çok bekliyorsun ama ya. Çok meraklısın bir de. Aldı bizi de götürdü değil mi?
Ama ya. Ne yap? Aa nereye götürdü bizi?
Nereye getirdi bizi? Aa, buzdolabının içinde miyiz?
Buzdolabının içindeyiz şu an.
Çırpınıyoruz. Oo, çok fena dondurmuş bizi arkadaşlar. Buz gibi.
Uuu.
Ne olduk biz şimdi ya? Çıktık oradan. Kendimiz mi kurtulduk biz oradan? Ne yaptık? Nasıl kurtulduk ki biz oradan?
Hmm.
Enteresan, bizi kilitlemedi mi? Evet arkadaşlar, bizi böyle bir odaya e, hapsetti. E, pencerelerde yine tahtalar falan kilitlemiş. Buzdolabının içine bizi atmış ama biz çıktık, o çıkabildik o dondurucunun içinden. Ne var burada?
Dur.
İpuçları ne var? Ne var? Ne var? Ne var?
Şey yapacağız. Kıracağız burayı galiba.
Bu, burayı açamayız Eylül.
Ama nasıl?
Yangın çıkışı gibi bir kapı yani. Aa, bu ne?
Oo, buraların hepsini arayacak mıyız yani teker tek?
Ne bulmamız gerekiyor? Şey mi? Böyle kıracak bir şeyler değil mi?
Aynen.
Aa, var mı içlerinde bir şeyler? Bakabiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz?
Ay dur şurayı bir kapatayım da.
Oo, küçücük bir odaya hapsolduk arkadaşlar. Buradan biz biraz zor çıkarız gibi geliyor. Bence pek e, başarı... Bak bak, merdiven gibi bir şey var bir arkada. Kullanabilirsen eğer.
Dur.
İşimize yarar mı acaba?
Bekle bakıyorum. Ay bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Al bakalım bunu. Bir şey bulduk arkadaşlar.
Ay alamıyorum.
Bu ne Eylül? Bak.
Makas.
Makas mı?
Makas ne işimize yarayabilir?
Makas ne işim? Başka bir şey var mı? Diğer çekmecelere baktım mı hepsine?
Bakıyorum.
Kesecek bir şeyler bulursak. Yalnız kaç malzeme alabiliyoruz elimize?
Alamıyoruz. Bir tane alabiliyoruz.
Bir tane. O zaman makas, makası kullan.
Aa bu kilitli diyor. Neden kilitlisin ki?
Elektrikli bir şeyler varsa Eylül belki devrelerini hani bozabiliriz.
Bunu
Kesip böyle kabloları falan. Bak kes bunları bence. Hani belki kilitli kapılar açılabilir.
nasıl keseceğim?
Bir, olabilir yani.
Kesilmiyor.
Kesilmiyor mu? Kullanamıyoruz. Hmm. Onu kullanamadık arkadaşlar. İzin vermiyor onu kullanmamızı. Burada ne var? Bu kutunun içini açar mısın?
Abi.
Bakalım ne var burada?
Aa bu da kilitli. Neden hepsi kilitli ya?
Emin misin? Bir daha denesene Eylül. Belki bir daha den...
Ne yazıyor ya?
Ha, kilitli mi? Onu görmedim ben. Tamam peki. Ee, şurada ne var? Evet, boş koliler. Yani kullanabileceğimiz pek bir şey.
Ee,
Bir şey söyleyeceğim. Ee, kapıda şey mi var? Cam mı var? Cam mı var? Anahtar. Bir yerlerde anahtar.
ya arkasında bir şey vardı.
Şu kolinin içinde bir şey var mı Eylül? Şu...
Ha, bu ip varmış burada.
Aa bak burada açıldı. Evet bak onları kesecekmiş.
Arkadaşlar ekran başında bize kızıyor olabilirsiniz görmedik diye ama.
<laughs> Biz e, tamamen diğer kapıya odaklandık değil mi Eylül? Evet açabildik. Neyse ki onu e, Eylül fark etti. Yine de ben fark ettim ve çıktık.
Neredesin?
Neyse biz çıktık buradan, kurtulduk. Evet şimdi tekrar tekrar giriyoruz ve nereye?
Şimdi tekrar gidiyoruz. Bu sefer shopping center'a gidelim.
Evet shopping center'a gidiyoruz. Bakalım burada e, ne yapacağız?
Bakayım.
Eylül'cüm lütfen e, kaç yani. Dikkat et. Yani aslında kolay kaçabiliriz ama sen basit bir şekilde yakalandın.
Evet. Evet.
Şimdi burada A V M mi burası? Ne burası?
Arka arkaya gidiyor.
A V M'ye geldik değil mi? A V M gibi bir yer herhalde yani işte.
Evet. Alışveriş merkezi öyle bir şey.
Alışveriş merkezi A V M işte. Neyse. A V M'ye geldik bakalım.
Aa!
<clears throat>
Ne? Burası açılıyor mu?
Evet ben az önce bak belki fark etmiş olabilir arkadaşlar ama ben diğer kapı e, dedim sana Eylül, orayı açabiliyor muyuz diye bir lafı ağzıma tıkadın yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Orayı bir açabiliyor muyuz diye bak demiştim ama. Arkada bir şey mi var yalnız? Ya da içeri dışarıya doğru açıldı değil mi? Arkasında bir şeyler varsa.
Sırf bunu alabilelim diye burası açılmış.
Ha, tamam, o da demek ki kullanacağız. Bizim üstümüze geldiği zaman kullanabiliriz onu.
Evet. Buraların içinde bir şey yok.
Buralarda dondurma vardır.
Şapka.
Dondurma vardır. Ve çıktık arkadaşlar.
Tamam.
Bakalım nerede?
Gel yukarıya çıkalım.
Bu dondurmacı, korkunç dondurmacı. Yukarıya çıkalım. Yürüyen merdivenler.
Burada. Burada. Vallahi burada.
Orada mı? Ben yine kaçırdım onu, göremedim ama. Gördün değil mi Eylül sen?
Aha ya. Evet.
Gördün, tamam. Arkadaşlar bir üst kata çıktık.
Burası. Burası açılmıyor. Bur Aa bak şurası açılıyor galiba.
Bas bakalım. Evet bura, burası ne acaba ama?
Ah.
Hadi hadi ya hadi. Gelecek, hemen gelir arkadaşlar, tepemize biner. Acaba burası ne dükkanı? Ne satılıyor burada acaba? Çabuk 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 gir hemen, gir gir hızlı bir şekilde gir de.
Deniz şeyleri. Bak bunlar ne?
Neymiş bunlar? Aa kürek falan, bizim işimize yarayacak malzemeler var burada.
Kürek var.
Başka ne var?
Geliyor mu? Gel.
Geliyor mu acaba? Yok şu anda görünürde yok. Bu ne? Balık oltalar falan.
Şurada olta var.
Evet kurbağalar falan. <laughs> Kurbağalar da yem, yem için kullanacağız balıklara. Geliyor mu Eylül?
Aşağıda balık vardı. Onları koyalım diyeceğim.
Geliyor mu Eylül? Gelmiyor. Şu anda yok arkadaşlar. Evet. Aa, gördüm onu orada Eylül. Ben de gelmiyordu. Ben nedense bugün bu dondurmacıyı hiç fark edemiyorum ya. Hiç sonradan.
Anne sen oynasan demek ki.
Eylül üstüne üstüne giderim herhalde. Yok fark edemedim. Ne bileyim ben. Aa renklerle alakalı bir şey herhalde. O oyunda kamufle oluyor yani.
Gel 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 koçum, gel koçum gel.
Ne yapacağız? Balık mı yakalayacağız? Ne alaka? Niye yakalıyoruz balık Eylül?
Hadi.
Amacımız ne? Niye yakalıyoruz balığı?
E neden olmasın?
Kızım deli misin ya? Gelecek şimdi. Niye balık yakalıyoruz? Yiyecek miyiz? Ne yapacağız? Ha, yenmez de bu balık.
Dur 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 dur.
Eylül ba- Aa, gördün mü Eylül? Oo, iyi oldu sana. Oho, çok iyi oldu sana. Ya arkadaşlar, Eylül sen bugün özellikle mi yakalanıyorsun?
Hayır.
Ama niye öyle?
İki kere yakalandım.
Ay neden balık tutma ihtiyacı hissediyorsun? Neden, bir işimize mi yarayacak?
Ama anne o yakalanmasa neden oltaya koysunlar ki?
Ne bileyim ben, orada kürek falan da vardı. Onları, onları neden almadın?
Bak yine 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 oldu ya.
Eylül, Eylül kürek falan vardı orada.
Ah!
Oh canıma değsin. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani fırsatı değerlendiremediğimiz zaman hemen çıkış noktalarımızı kapat, kapatıyor. Ve kapattı da.
Ya bakayım. Ya hadi ya.
Kepenklerin üstüne şey tahtalarla arkadaşlar çakmış hepsini. Şimdi bize levye falan lazım herhalde. Scary Teacher'daki gibi değil mi? Levyelerle açabiliriz ancak.
<laughs>
Nereden bulacağız? Var mı acaba? Buralarda bir yerde.
Hop, gözükmüyor bunlar.
Bence yok.
Hadi merdivene çıkalım.
Ama bence şu merdiven bak bizim bir işimize yarayacak ki bize ipucu gibi duruyor orada ama. Ee, şurada sanki bir şey gördüm. Bak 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 bak. Şurada bir şey var mı şuralarda yani? Şurada sanki hmm, yok. Buraları belki şimdi açabiliriz.
Hayır. Hadi bunun içinde bir şey.
Aa arkadaşlar bayağı bu sefer sıkıştık biz burada. Çok zor. Şu varil midir nedir var ya, bidon bir şey var şu arkada. Heh, şunu bir devirsen devirebiliyor musun? Onunla ilgili bir şey yapabiliyor muyuz?
Deviremiyoruz. Aha.
Yapamıyoruz. Ee, bayağı şimdi zor. Şu kolinin içine baktım.
Ne?
Belki bunun içinde bir şey vardır. Şu önümüzdeki kolinin içine bir bak bakayım.
Bekle de. Ha.
Eylül.
İçine bakılmıyor.
Bir bakılmıyor mu? Ne koymuş o zaman onun ayağımız altına? Çekil şuradan.
Hiçbir şey.
Çekmecelerin hepsine baktık.
<laughs>
Kovaların içinde falan da yok. Ya o zaman kaldık.
Bak şurada bir tane şey vardı. Bu açılmıyor hala.
Ne var? Ne var?
Ya hadi. Ya neyse o zaman anne bitirelim burada.
Of arkadaş.
Aa, levye.
Gördünüz mü? Yine benim dediğim çıktı arkadaşlar. Levye gözümüzün önündeymiş.
Tamam.
Çıkalım buradan. Eylül bence bir çıkalım da buradan.
Dur aynen de. Nasıl açacağız? Şurada.
Levye elinde mi şu anda? Aldım mı? Ha, oradan çıkabiliriz.
Şurayı mı?
Evet, oradan çıkması bence daha kolay olmuyor.
Evet de.
Neden?
E neden?
Kullanamıyorum. Levyeyi aldın mı eline? Bak şimdi dönecek diyecek ki aa levyeyi almamışım elime.
Levye elimde ya.
Elinde mi? Ha, pardon. <laughs> Elindeymiş arkadaşlar. Ay çok basit yakalandın sen bugün ama ya.
Anne.
Kullanamıyorsun. Levyeyi de kullanamıyorsun.
Evet.
Oynayamıyor arkadaşlar Eylül ya.
Ya oynayabiliyorum.
Siz ne dersiniz? Siz ne dersiniz? Oynayamadı. Bugün biraz zorlandı Eylül. Oynayamadı. Başarılı değilsin.
Neyse anne.
Bugün başarılı değilsin Eylül bence.
Bitirelim o zaman. Dur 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 dur.
Bence
Şuradan bir şey yapacak mıyız? Yok.
bence evet burada bırakalım.
Şuradan. Yok.
Bence burada bırakalım arkadaşlar. Ee, bu bölümü oynayan arkadaşlar vardır ee, büyük ihtimalle.
Öf.
Değil mi Eylül'cüm?
Neyse bitti.
Buradan bu şekilde şimdi biz nasıl çıkabiliriz arkadaşlar? Ee, bilen arkadaşlarımız bize lütfen yorumlarda yazın.
Ya Levi'yi nerede kullanacağız?
Kullanamıyoruz değil mi? O tahtaları çıkaramadık.
Ben kullanamadım.
Biz kullanamadık arkadaşlar. Siz levyeyi nasıl kullandınız? Lütfen bize yorumlarda bunu yazın. Biz de ona göre bu bölümü geçelim. <laughs> Bayağı bir zorlanacağız yoksa.
Evet. Ben zorlandım.
Evet, beğenmişsinizdir umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz. Bir sürü kalpler gönderiyoruz. Bay bay.